Günaydınlar arkadaşlar. Hepinize Giresun'dan sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum. Bugün Giresun yöresinde bolca bulunan mendeyi size göstermek istiyorum. Şöyle çok fazla büyümez, böyle bu şekilde olur. Çok güzel yemeği olur. Mis gibi kokusu vardır. Şimdi onlardan biraz toplayıp bugün sizlerle <clears throat> yemeğini yapalım. Şöyle tazelerinden alalım. Şöyle. Çok güzel bir kokusu var sapını kopartınca veya elinizde böyle yuvarlayınca. Bir de şurada var, çok güzel büyümüş. Bunu da alalım. Tazelerini alalım ki şu alt yaprakları kartlaşmış, onlardan güzel olmaz. Şurada da var. Onu da alalım. O da güzel. Şu biraz sertleşmiş. Isırganlara bakın arkadaşlar. Isırgan çok bu arada. Şu arada var biraz. İyilerinden birkaç tane alalım. Şöyle. Arkadaşlar bunu şimdi mısırla, tane fasulyeyle, mısır yarmasıyla güzel bir koyu yemek yapacağım. Pırasayla da yağ yakacağım üstüne. Çok güzel oluyor. Çok seviyoruz, severek yiyoruz. Sizin yörenizde de bu otlar varsa mutlaka değerlendirin. Yenmiyor diye düşünmeyin. Bakın şöyle göstereyim yine size. Şöyle bir ot. Şurada yoncalar var. Yoncalar çıkmış. Şu yaprak da güzel. Aslında şu yoncalardan da koysam içine ekşilik veriyor bu yoncalar, biliyorsunuz ekşi oluyor. Bu yemeğin biraz ekşisi olsa güzel oluyor. Şurada güzelleri varmış gerçekten. Bunlardan alalım. Şöyle bakın ne kadar güzel. Bak. Taptaze. O kadar güzel ki. İnanın yemesi de bir o kadar güzel.
Taşın etrafını çevirmiş böyle. Güzelce evde ben bunları seçer ayıklarım. Çünkü affedersiniz yağmurda hani sülük olabiliyor. Güzelce seçmek gerek. Bakın şunlar kartlamışları, biraz daha kartlaşmışları. Şu ileride tohuma kaçmışı da var. Onu da göstereceğim size, tohumu nasıl oluyor. Onu da bir bilin. Bakın. Evet. Şu da güzel. Bakın buradakiler de güzelmiş. Onları da alayım. Yeterli olur herhalde. Çok da fazla almaya gerek yok. Burada da şu güzelmiş. Evet, topladığım otun kartlaşmış hali bu. Bu kadar, bir 30 santim kadar büyüyebiliyor kartlaşınca. Çiçekleri de şunlar. Göstereyim size. Şöyle çiçekleri var. Böyle uzuyor. Buradaki çiçeği biraz daha belirgin. Bunu da göstereyim size. Diğeri solmuştu biraz. Evet. Mendeğimiz tohuma kaçtığında çiçekleri böyle oluyor arkadaşlar. Evet, yine bahçeye gelmişken şöyle biraz da marul alayım. Bakın marulun içinde de çıkmış. Mendekler yeni çıkmış. Yine bunları da alayım, taze güzel. Bakla. Bakla ekmiştim buraya. Bak bakla da çıkmış. Marul toplayayım biraz. Salata yaparım ondan da. Karışık salata yaparım. Çok güzel büyüdüler burada. Üstünü de örtmedim hiç. Yani buraya ilk kez ektim gerçi. Marulu ilk defa diktim. Hiç bilmiyordum burada böyle güzel üstü kapanmadan, hani sera havası olmadan marul olabileceğini düşünmemiştim. Üstünü kapattığım var şurada, size diğer videomda göstermiştim. Dedim buraya da dikeyim. Şey olsun. Üstünü kapattığım daha önce olur. Bu da biraz sonra olur dedim. Ama bu üstünü kapattığımla neredeyse aynı zamanda çıktı arkadaşlar. Bakın mendek burada da var. Şunu da alayım. Yeşil soğanlarım. İçine birkaç tane de yeşil soğan yaprağı alayım şurada. Kopartayım. Evet.
Arkadaşlar, roka ekmiştim buraya. Salatamın içine birkaç yaprak da roka alayım ben. Bakın. Bir kök, sadece bir kök. Ne kadar güzel büyümüş. Gelişmiş burada. Bunlar da tohuma kalkmışlar. Rokaların çiçekleri. Çok güzeller. Ve yemeğim için son olarak pırasa yaprağı alacağım birkaç tane. Üzerine yağ yakacağım. Çorbamın, yemeğimin. Arkadaşlar, mendeklerimi güzelce geldim, ayıkladım, yıkadım. Mendek otunun, bu otun yaprakları şöyle tam tüylü değil ama tam kaygan da değil. Hafif böyle mat bir yapısı var. Pırasalarımın da bir kısmını böyle içine doğrayacağım şimdi yemekle birlikte. Bir kısmını da şey için ayırdım. Yağ yakacağım üstüne. Onu göstereceğim size şimdi. Saplarından şöyle birazcık kestim. Çok değil arkadaşlar. Sapıyla birlikte kullanıyoruz. Yalnız ince doğrayacağız. İlk doğradıklarım ince olmadı. Biraz ince doğrayacağız mendeğin özelliği. Evet, mendeğin özelliği bu arkadaşlar. Biraz ince doğrayacağız mende. Bu otumuz. Daha çabuk pişmesi için. Pırasa acayip lezzetini artırıyor. Mesela bunun içine pişerken kuzu kulağı ekşi ya, hafif ekşilik versin diye kuzu kulağı doğranıyor. Şimdi kuzu kulağı otum, o yüzden doğrayamadım. Mesela erik zamanı yaptığınızda can eriği, ekşi erikten, olgunlaşmamış erikten içine yemeğin birkaç tane koyabilirsiniz ekşilik versin diye. Mesela küçük boyundan bir tane limon tuzu atabilirsiniz. Bu yemek hafif ekşili olursa biraz daha güzel oluyor. Her türlü güzel oluyor. Ama ben size alternatiflerini söyleyeyim. Varsa çevrenizde veya başka bir şeysini biliyorsanız bu otun. Biz böyle yapıyoruz. Siz onu anlatabilirsiniz bana. Hani videolarımda söyleyebilirsiniz. Biz şöyle kullanıyoruz diye. Bazı yöreler Biz mendek diyoruz ama bu ota baldıran diyorlar. Biz de baldırana nasıl söyleyeyim, sulak yerlerde yetişiyor, yaban yerde yetişiyor çok. Boyu böyle 1 metreye kadar uzayabilen bir ot var. Zehirli. Yani acayip zehirli bir ot. Biz ona baldıran diyoruz. Çiçekleri mendeğin çiçeğine benziyor aslında. Ama kesinlikle alakası yok. Şu an benim yaptığım yemekle uzaktan yakından alakası yok. Ben kendimi bildim bileli bu otu yiyorum. Yiyoruz yani. Annelerimiz de yiyerek onlardan gördük zaten, öğrendik. Sonradan öğrendiğim bir ot değil. Kesinlikle zararlı bir şey değil. Korkmanıza, sıkılmanıza gerek yok. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim ot yemeğimizi zenginleştirmeye. Burada suyumu ocağa koydum, kaynamak üzere. Şurada fasulyem var. Kendi tarlamda yetiştirdiğim fasulyeden haşlayıp buzluğa koymuştum. Şöyle tazeyken topladığım tane fasulyemden içine yemeğimin bunu bırakıyorum. Sonra yine kendi yetiştirdiğim mısırlarımdan, mısırı haşlamadan çiğken iki kere de keserek, bir mısırı ikiye bölerek üstten üstten şöyle küçük küçük paketlemiştim böyle çorbalar için. Kara lahana ve bu mendek çorbası için, ot yemekleri için böyle onu da koyuyoruz içine. Ve yine burada mısır yarması var. Mısırları videolarımda göstermiştim, önceki videolarımda. Yazın topladık biraz sertleşmeye başladığında. Köy fırınlarında kuruttuk. Sonra değirmene götürdük. Böyle yarma haline getirdik. Şöyle yarmaladık onları. Bu da bizim yemeğimizin olmazsa olmazıdır. Mis gibi de kokar. Bunu da içine koyuyorum. Ağzını kapatıp kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi su harika kaynıyor içindekilerle. Şimdi yeşilliklerimizi ekleme zamanı, otlarımızı. Mendek ve pırasayı yıkamıştım zaten, doğradım. İçine ilave ettim. Böyle karıştıralım. Kaynamaya bırakalım. Evet arkadaşlar, yine kaynamaya başladı. Şöyle tuzunu hemen ilk etapta atalım ki yeşilliğini kaybetmesin. Bir de yeşillik ot yemeği yaparken veya yeşil bir yemek yaparken yeşil renkli kapağını kesinlikle sıkıca kapatmıyoruz. Hatta hiç kapatmıyoruz. Altını mümkün olduğunca açık ve harlı yapıyoruz. Çünkü sararma oluyor. Ağzını kapatırsak yemeğin hem tadı değişiyor hem de yeşillikler sararıyor. Bu şekilde yemyeşil kalacak, şimdi göreceksiniz. Şurada pırasayı ve soğanı sıvı yağ ve tereyağlı ocağa koydum. O şimdi olacak. Bu yemeğimin üzerine onu ilave edeceğim. Şimdi yemeğime biraz un katmak istiyorum.
Şöyle yine mısır unu fırınladığım, size göstermiştim ya biraz önce yarmayı. O değirmene gittiğimizde mısırlarımızın, köy fırınlarında kuruttuğumuz mısırlarımızın birazını un, birazını yarma yapıyoruz böyle. Birazını mısır unu, birazını mısır yarması. Böyle bu yemeklerimizde kullanıyoruz biz. Şöyle suyu bulanana kadar. Dupduru olmayacak şu su. Bakalım olmuş mu, yeterli mi? Yeterli değil arkadaşlar. Biraz daha, bir kez daha koymak istiyorum şöyle. Aslında bunu bir elimle koyarken bir elimle karıştırmam gerekiyordu ama videoyu çektiğim için böyle yaptım. Yeterli diye düşünüyorum. Bakın içinde neler var neler, harika bir yemek olacak. Bekleyip görelim. Evet arkadaşlar, şöyle benim buzluğumda hayvansal yağım vardı. Şöyle göstereyim size. Doğradım şimdi, bir parça da bundan bırakmak istiyorum. Pırasayla soğanımın yanına. Bu çok güzel bir lezzet veriyor. Az koydum. Biliyorum çok faydalı bir şey değil ama lezzetlendiriyor bu yemeği. Bir parça da ondan koydum. Evet, yağım oldu arkadaşlar. Altını kapattım ve tenceremle birleştirme zamanı. Evet. Onu tenceremle birleştirdim. Mis gibi koktu arkadaşlar. Mis gibi koktu. Siz de deneyin. Bu yemeği bu şekilde bilmiyorsanız, bu ottan sizde varsa deneyin. Şimdi bir parça da içine pul biber, yani köy biberi ekledim. Biraz daha bu şekilde kaynasın. Yemeğim pişti arkadaşlar. Servise hazır. Şimdi şöyle biraz tabağımıza alalım. Size göstereyim. Deneyeceklere, denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Bana da şimdiden afiyet olsun. Harika bir tat, harika bir lezzet. Lütfen bu yemeği denerseniz veya biliyorsanız veya başka bir çeşidini biliyorsanız yorumlarda buluşalım. Bana bir beğeni ve abonelik yaparsanız çok mutlu olurum. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.